Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz gibi yine bir kutu açılımı yapacağız. Şöyle görüyorsunuz, sıfırdan otuz üçe kadar biriktirdiğimiz bir hesap var. E, bunları bugün sizlerle beraber açacağız. Önce boş ödüllerimizi toplayalım. E, görüyorsunuz zaten kırk tane elmasımız var. Arkadaşlar destansı çıkarsa şu P S G şeyliği alırım. Arkadaşlar en kötü destansı çıkması lazım. Yorumlara şimdiden ne çıkacağını yazabilirsiniz. Ve biz kutu, küçük kutulardan başlayalım. Evet, bu arada farklı bir dil yaptım. Taktik denedim. Bir totem yaptım. Umarım işe yarar derken Rosa'mızı hemen çıkartıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle burayı açtık. Buradan bir şey gelmedi. Burayı açtık. Buradan da bir şey gelmedi. Şöyle kutu, yani kupa yolumuz da varmış. Şurayı da bir açalım hemen. Ee, şöyle Shelly'e basalım. Şöyle şunu da açalım. Bir şey gelmedi buradan. Ve Jessie de hayırlı uğurlu olsun. Şu ana kadar çıkardığımız ikinci karakter. Güzel. Evet, elli tane de altınımızı alalım. Şöyle direkt küçük kutulardan devam edelim. Evet, hop. Bir şey gelmedi. Şuradan ne gelecek? Buradan da bir şey gelmedi. Şuradan ver. Hadi bakayım aga be. Buradan da bir şey vermedi. Buradan veriyorsun aga be. Ee, şöyle kaldı mı? Yok, kalmadı. Şöyle bir büyük kutudan bir şey gelir mi? Hadi ver bakalım. kırk sekiz bir mi? Şaka mısın ya? Arkadaşlar bir dedi. <laughs> Sıfır hesaplan, ver bir karakter. kırk iki abi vermiyor. Oha. Ama buradan geliyorsun, geliyorsun. Hay. Barley mi? Ben bunu ücretsiz de alırdım abi ya. Neyse, neyse. Evet arkadaşlar açalım. Şimdi büyük kutudan bize ne gelecek? elli yedi altın, bir şey gelmedi. Açtık. Ne gelecek? elli altın dedi ve bir şey gelmedi. Şöyle direkt şuna basacağım. Ve kaç? kırk üç iki yazdı ve buradan da bir şey gelmedi. Ne, ne açalım? Buradakini açacağım.
Oo güzel. Carl geliyor. İşte bu. Ve bir süper ender, birinci süper enderimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Derken elli beş yazdı. Buradan bir şey gelmedi. Hadi bakayım patlat. Direkt. Abi şuradan basıyorum. Ne gelir? Ne gelir? Aga be, buradan da bir şey vermedi. Arkadaşlar totem deneyeceğim. Bunu ben altı kere zıplatacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı dedi. Açtık. altmış iki yazdı, bir şey gelmedi. Totem tutmadı. elli yazdı, buradan da bir şey gelmedi. Ve şimdi megalarda arkadaşlar, megalarda on kere zıplatacağız. Ee, böyle yaptığımızda bana genellikle karakter veriyor. bir, iki oldu şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on dedi. Bir şey gelmedi. Hadi ver bir altı, yedi. Abi. Arkadaşlar tahminleri alalım. Herkes yoruma. Herkes yoruma. Evet. Çok da bir şey gelmedi. Evet. Şimdi bunu açacağız. Hadi bir destansı. Hadi altı yazdı. Adamsın. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Evet. Poco Boko çıktı. Poco. Çok da önemli değildi. Olmasa da olurdu. Ee, ve şimdi bunu Shelly'e vereceğim yine. Evet arkadaşlar, P S G Shelly almamı istiyorsanız da bu videoyu sizlerden bir yirmi like bekliyorum. A-, atarsanız direkt bu P S G Shelly'yi alacağım. E, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir. Şöyle görüyorsunuz, e, karakterlerimizi çıkarttık. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.